Merhaba, ben Doktor Tayfun Türkaslan. Bugün sizlere penis konusunda merak edilenleri anlatıyorum. Ameliyatsız penis büyütme yöntemleri nelerdir? Burada şunu özellikle söylemek istiyorum. Biz işin sağlık profesyonelleri tarafındayız. Bugüne kadar 11 binin üstünde hastayla temasımız ve iletişimimiz oldu. Bunlardan aldığımız geri dönüşlere baktığımız zaman ilaçla, diğer yöntemlerle penisin büyümediğini hastalarımız kendileri ifade etti. Bizim de tecrübelerimiz bu yönde. En net, kalıcı sonuçlar penis ameliyatıyla sağlanmaktadır. Penis büyütme egzersizleri işe yarıyor mu? Bu egzersiz konusu çok tartışmalı bir konu. Yani burada nasıl bir egzersiz yapacaksınız? Penis zaten kendi egzersizini yapıyor. Yani bu doğal bir sürecin içinde. Böyle bir konu yok. Toplum içinde bunlar genellikle suistimal konusu. Zaten hani penis belli bir hormonal aktiviteye ve düzene cevap veren bir organ. Penis egzersizi diye bir şey söz konusu değil. Söylediğim gibi birçok hastayla temasımız oluyor. Onların geri dönüşlerini alıyoruz ve hastaların ifadeleri zaten bu yönde. Bu yönde de bilimsel bir kanıt mevcut değil. Penis büyütme hapları işe yarıyor mu? Tabii ki hastalar ilk önce bu soruyu, yani en alt tedavi düzeyinden başlayıp üste kadar çıkmaya çalışıyor sorunu çözebilmek için. Böyle bir durumda hastaların aklına işte bitkisel şeyler işe yarıyor mu, ilaçlar, haplar işe yarıyor mu hocam şeklinde sorular geliyor. İşin tıbbi boyutu, eğer bir hormon tedavisi gerekiyorsa, hormon ilaçları alması gerekiyorsa bir hastanın, bu ayrı bir konudur. Bunu genellikle ürolog ve çocuk cerrahları en uygun dozda ayarlayabilir. Ama onun ötesinde yok işte penis büyüten haplar vesaire, bunlar bilimsel olmayan, gerçekte bağdaşmayan yöntemlerdir. Birçok hastanın deneyip sonuç alamadığını duyuyoruz. Ayrıca standartize edilmemiş bu yöntemlerin sizin böbreklerinize, karaciğerinize vereceği zararları da mutlaka aklınızda bulundurun. Mutlaka bir sağlık profesyoneline danışın. Bu işleri ondan sonra karar alma yoluna gidin. Penis büyütücü ilaçların zararları var mıdır? Bir kere şunu zaten söylemek lazım. Bilimsel olarak penis büyütücü diye bir ilaç yok. Yani reklamını gördüğünüz, karşılaştığınız ilaçlar farklı kombinasyonlarda içeriğin ne olduğu belli olmayan, kaçak yöntemlerle sunulmuş belirsiz maddelerdir. Bunları aldığınız zaman her zaman için alerjik reaksiyonlara, böbrek yetmezliğine, karaciğer yetmezliğine gidebilen ciddi sonuçlara maruz kalabilirsiniz. Penis büyüten diye bir ilaç bilimsel olarak yok.
Penis büyütme pompası işe yarıyor mu? Popüler sorulardan biri de budur ve bu çok anladığım kadarıyla hastaların kullanmaya çalıştığı ilk basamak yöntem. Bu konuda doktorların görüşü çok işe yaramadığı yönünde. Zaten hastalardan da bu yönde negatif söylemler duyuyoruz. Pozitif bir duyumumuz, bilgimiz, literatür bu yönde yok. Penis pompasının aksine zararı olduğunu iddia eden bildirimler mevcut. Penis derisinde bir takım esnemeler yapabilir. Hatta okuduğumuz bazı yanlarda ereksiyon kaybına kadar götürebildiği söyleniyor. Bu yüzden biz sağlık tarafında çalışan profesyonel insanlar olarak bu tip pompa vesaire önermiyoruz. Penis büyütme amaçlı kullanılan pompanın zararı var mıdır? Yani zararsız gibi gözükse de bu yönde penisin derisinde esnemelere yol açması ve kan akımını farklılaştırması nedeniyle ereksiyon kaybına yol açabildiği yönünde duyumlar ve yazılar mevcut. Zaten pek bir işe yaramadığı da biliniyor. Yani bu yüzden faydalı bir yöntem değil. Bugün sizlerle penis büyütme ameliyatlarını konuştuk. Bu konu gerçekten tabu olan bir konu. Etrafımızda kulaktan duyma bilgilerle ilerlemektense bir sağlık personelinden, doktordan doğru bilgileri almanızı istedim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle.